Peki bu bizim dediğimiz gibi soğana şey atılmış. Yapacak mı kök? Abi de şuna bak. Şu da atmış bak. Şunu da bir sök. Bu da yapacak mı? Bak bakalım. Peki şununla şunun arasında ne fark var? Şununla şunun arasında ne fark var? Bir fark var.
Ha şey olarak ha.
Şu yaklaşık en az bir haftalık ya da yani bilmiyorum belli bir süre geçmiş bundan.
on gün geçmiş.
Doğru mu? Peki bundan ne kadar geçmiş? Tek yaprakmış bak bu.
Hı. Hı.
Peki bununla bunun arasında en az on günlük on günlük bir zaman zarfı var.
Var.
on gün sonra senin soğanlar ne hale gelecek?
Tabii. İşte bilmiyorum diyorum ya.
Eğer bozulacak olsa buna zaten on gün önce değmiş.
Yani.
Doğru mu? Şimdi şu yaprak şöyle olursa kök nasıl olacak?
Buna baksana. Yani şu köy ya diyorum ya çok iri bir şey çıkacak çıkmaya da. Yani insan tabii şey oluyor, psikolojik olarak insanı şey yapıyor. Yani adam söyledi. Mesela sen diyorsun ki eyvah yani diyor. Ha, aynısı tek yaprak.
Bir de onu çek bakalım. Bak şimdi.
Ha, bu mu? Harbiden merak ettim. Bu kesin içinde çıkacak da. Heh, çıkmaya başlamış ha.
Evet.
Görüyor musun ha?
Bu senin ölü soğanın yalnız, farkında mısın?
Bak.
Değil mi?
Aynen. Bak abi.
Bu senin ölü soğanın.
Daha dur abi. Bak şuradan daha neler çıkacak bak.
Kökünden kaç tane çıkacak?
Ha.
Bak buyur. Dur, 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 dur.
Buruşmuş ha.
Dur. Dur. Köküne bak.
Bak abi. Ha. Ha, görüyor musun? Şimdi bu şu an.
Daha seninki orada oluşmamış daha.
Bak. Daha. Ha. Ha. Daha gelenlere bak. Ha. Bu ayrı ha ikisi. Görüyor musun ha? Bak. Daha bir tane de burada çıkıyor abi. Bak. Gel. Çek görüyor. Bak şu. Bak şu da çıkıyor. Bak, ben sana çekiyorum bak. Geliyor. <laughs> Vallahi abi bak şimdi geliyor da kopardım. Bak dikkat ediyor musun? Daha bir de şunun altında var ha. Ya diyorum ya çok tuhaf bir şey ya. Yemin ediyorum ben hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Bir yaşıma daha geldim. Vallahi abi ya diyorum ya süper bir şey yapacak.
Ya da batacak diyorsun.
Ya da batacak yani anlamadım. Yani inşallah iyi çıkar. Diyorum ya hani bir de şu an mesela biz bunu tek
Temennimiz o. Bak, bak gel, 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 gel. Bak görüyor musun? Bak bu açmış. Yok. Bu değilmiş. Pardon, özür. Özür. Bunlar, bu ya çok önceden açmış dökmüş.
olabilir abi. Şimdi niye şey diyorum biliyor musun? Şimdi mesela soğana bu ilacı attığımda soğan daha böyleydi. Mesela şu şekilde.
Küçüktü değil mi?
Tabii küçükken attım. Mesela bu ilacı yirmi gün.
Ne kadar? Bu, yani şu kadarken attın ha?
He bak yirmi gün oldu. Bak mesela senin dediğin şey kurumuş bak görüyor musun?
Evet.
Heh, şu hap kurudu.
Bura kurumuş. Bak yeniden çıkıyor.
Bak heh, heh.
Yeniden canlanıyor, görüyor musun?
İşte benim anlatmak istediğim şimdi bu yeniledikçe heh, heh.
Onun içerisinde var mı? Onun içerisinde yok.
Yok tamam.
O bitmiş.
Yok.
Heh, yok. Şimdi benim korktuğum nokta ne biliyor musun? Hani sana söyledim şimdi sen yarın gideceksin ya.
Heh.
Bu şimdi böyle habire soğana yaprağa gücü verdikçe köke soğanı hani yorup da kök vermemezlik yapar mı?
Ya deminki söktüğümüzü gördün.
İşte he. Ama şimdi mesela demin ki he, işte demin ki ben demin ki mesela zamanında yetişip zamanında hani verip şu an tamamıyla bütün şimdi mesela şu çıkardıklarımız var ya, açtıktan sonra o bir daha vermez.
Yaprağı bir hafta önce, bir hafta önce vermiş bak. Heh. Emin misin?
Yani bilmiyorum, en azından öyle düşünüyorum. <laughs> Yani işte şimdi bir yandan da vermesi, vermemesini de istiyorum.
<laughs>
Neden? Çünkü artık gücü köke versin, biliyor musun?
Peki bir daha atarsan?
Abi işte bir daha da atma lüksümüz yok. Nasıl atacağız?
Atamayacaksın ha. Şuna bak. Bak.
Yani mesela
Bak bak bak. Bu gel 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 gel.
bak o olay şimdi çıkmış gitmiş.
Bak. Bu güneşi görünce bunun neresi erkek?
Yok abi bu canavar gibi olmuş. Aha bak aha bir tane de buradan çıkıyor. Görüyor musun?
Bak yan tarafları çıkmış.
Ya bu da yapıyor kök.
O da çıkmış.
İşte he, işte benim.
Peki bunu hangi mühendis, hangi zihin, hangi...
Vallahi abi ne bileyim.
Yani şunu, şunu sen görüyorsun ya.
Yani
Buyur. Aha bitmiş olanı da var orada. Bu zaten küçük.
şimdi bunu atacak. He.
Bak bu zaten küçük.
Hayır bu yetişir daha, bu yetişir.
Hayır. Şimdi şu yetiştikten sonra sence şunların yetişmeme gibi bir lüksü var mı?
He.
Şuna bak. Bu altmış. Bu altmış.
Bak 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 bu da yapıyor değil mi? Ha.
Bu da o da altmış. Buyur. Aç onu.
Bak bu da çıkar. Yani bu da büyür. Abi valla işte diyorum Cihan abi ne bileyim işte sen göster benim için biraz rahatlarsın. Yani ben tamamıyla şu an psikolojik olarak acayip şey yaptım ya. Kötü hissettim kendimi. Adam geldi dedi sen işte yani en az yüzde yirmi yüzde otuz zararın var.
Bugün ayın kaçı?
Bugün otuz herhalde yirmi dokuz mu? yirmi dokuz, şey otuz.
Bu mühendisin adını bir hatırlasana. Kimdi mühendis dedin sen?
Bir şeylere bakıyor da aslında adını öğrenirim. Şey yaparım. Adını sen gör.
Öğren de, öğren de bir konuşalım bakalım bununla.
Hmm.
Bakalım ne olmuş. Atanları görüyor musun? Lan dimdik ya. Soğanlar.
Ya onu diyorum.
Alttan gelenlere bak. Yemyeşil.
Çok acayip.
Farkında mısın? Bak şuraya bak.
Abi işte sula, soğanı suladıkça yani acayip bir şey oluyor. Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Öğlen geldiğinde ha tamam yani akşamüstüyle öğlen arasında muhakkak bir fark olur da böyle yani soğana bir gün sonra gir soğan farklı oluyor. Bir gün sonra gir soğan farklı oluyor. Yani gün gün acayip değişiklik oluyor.
Doğrudur. Doğru. Kesinlikle değişir.
Bilmiyorum inşallah.
Ya bak soğanın
Ya bak işte şu soğan bak mesela yapmış. Gayet güzel ha. Aynı sistem.
<laughs> ama devam edip gidiyor.
İşte ha. Ya ben bu tuhafıma gidiyor. Yani diyorum ki bu ne zamana kadar bu yaprağı verecek? Yani kes artık yaprağı yeter. Yani yaprak tavan yapmış artık. Ben o yüzden de hani ikinci işi diyorum. Ee,
<laughs> İkinci atmıyor.
İkinci attığım zaman düşünemiyorum artık. Hani alır başını gider artık. Hani soğan böyle ciddi anlamda böyle bir boy yapıyormuş. Hadi bakalım.
Senin yanındaki boyuna kadar geldi. Ya, yarım metre oldu.
Demin gördün emin değil mi işte tam bir metre olmuş ya.
Buyur al. Aha işte. Aha.
Ya yemin ediyorum bak acaba.
Ha, bu altmış bak görüyor musun?
Abi bak bunlar. Yani acaba bak şu çıkıyor şu an görüyor musun? Bak şuradan çıkmış.
Ya aha aha, aha çıkmış bak buyur al al aha. Bu soğan taze soğan, şey soğan. Biliyor musun?
Acayip ya vallahi.
Nereye geliyor? Buyur. Bak. Tam bacağımın diz kapağımın üstünde.
Aynen öyle.
Buyur al bak atanları görüyor musun? Bak. Bunlar atmışlar. Bu büyük hali ha burada. Tam diz kapağımızın üstünde.
Ki yani bu daha şu an girdiğimiz soğan geç pişen soğan. Yani geç yetişen soğan. Şuradan dedim ya sana bak.
Evet.
Abi yani gayet olacak yani. Soğan olmak gerekiyor.
Ya adamın söylediği şey senin kafan karıştırıyor.
Aynen.
Hepsi bu. Şu, şu soğana baksana ya. Buyur. altmış. Alttan daha hala çıkıyor.
Ya hala geliyor. Ya ben az önce sana çıkardım görmedin mi? Daha geliyor. sekiz on tane geliyor ya. Vallahi bak. Acayip bir şey ya. Yemin ediyorum. Ya diyorum ya abi şimdi mesela normalde şu kısımdaki soğan on tona kadar yapıyor Dakara.
Evet.
Banko dediğimiz.
Şuna bak bak buyur. Gel. Gel. Al bir de şunu sök. Şuna bak.
Ha, geliyor. Bir de şu olaya bir bakar mısın abi?
Tabanını.
Bak şu olay. Yani şu çok
Onun ama hepsi olmuyor. Kuruyor bir kısmı ya.
işte çıkıyor. Bak şunu atıyor.
Ha bak o bu nasıl bir şey biliyor musun?
Bak.
Bak deminkinde fark ettin mi? Aşağıda toplu halde geliyor.
Ha?
Büyüdükçe uca doğru atıyor.
İşte şimdi bak şu soğan
Buna bak bakalım. Yapacak mı? Bak. Sökme, sökme, sökme.
bu, bu şey olmaz. Abi bunu bilmiyoruz ki. Şimdi bu daha yeni yetişiyor. Bunda bir şey anlayamayız.
Daha, daha yeni doğuyor soğan.
<laughs> Evet, bu yeni doğuyor. Yani bu doğuştan sonra daha ben bilmiyorum. Çünkü yani dikkat et mesela bak şuradayla gel sana da şu zaten iki araya girdiğin zaman olayı fark edersin sen de. Ha bu ya. Bunlar hani şu soğana baktığın zaman bir de buna baktığın zaman bura Çorum Banko şey e, Pan seksen sekiz.
Ha bura şey şey değil mi? Banko. Hmm.
Bu Çorum şey Banko. Bu e, bu geç düşüyor ama çok verimli olan bir soğan.
Evet.
Yani on tona kadar yapar, yapar mı soğan? Bu en fazla beş ile altı ton. Taş çatlası. En iyi soğan altı çıkar. Bu da o da çok iyi.
Burası burası altı ton çıkar diyorsun.
En, yani en iyisi olan. Normalde bizim şu an mesela geçen sene biz dört tonda, üç buçuk tonda kaldık bu soğanda.
Bura?
Bunlar e, yedi, en kötü şartlarda yediği rahat yapıyor.
Soğanın boyunu görüyor musun?
Hı. İşte hani şimdi mesela şu soğan, şu düşer, bu daha yeni yeni şey yapmaya başlar.
Anladın mı? En az arasında yirmi gün olur.
Yani şu kökün böyle olması normal.
Daha bu şu an için normal. Çünkü daha bu yani daha gelişme çağında. Yani bunda şey yok.
Ha, ha seninki çıkmış, buyur.
Ha, işte diyorum ya. Ha, çıkıyor. Ha, ha. Abi şuna bak ya. Yemin ediyorum amele gördü, amele bile diyor. Abi diyor ben diyor hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Ne yaptın sen diyor sonra ya. Vallahi dedim ah ben bir bilsem ne yaptığımı.
<laughs>
Yemin ediyorum. Ah abi ya daha uzun.
Daha, daha uzuyordu, buyur.
Ah geliyor.
Buyur.
Yemin ediyorum daha bükülmüş hali ya. Yani ilginç ya. Şimdi bu şimdi ne olacak? Ee, çıktı ya güneşi yedikçe şunun gibi sertleşecek benim tahminim.
Canlanacak. Ya, buyur ha, örnekleri var.
He, he, yani.
Buyur bak ya. Her taraf örnek. Al buyur. Ha şunlar. Şunlar çıkmış ve sertleşmiş olanlar. Buyur.
Aynen.
Attığı kabuk da burada. Değilmiş gerçi.
O da o kabuk kabuk.
Şu sol taraf en fazla altı ton verir diyorsun.
En fazla yani en böyle süper dediğin zaman altı ton yap.
Geçen sene üç ton aldın. üç buçuk ton aldın.
İşte aynen öyle işte. Ha, geçen sene de şu tarlaydı.
Buradan
Yani bunun gibi ekin olan yer.
buradan ne aldın?
İşte diyorum ya bunu ekmemiş.
Ha bundan ekmemiş.
Geçen sene tam da ah, bu mu?
Bu ne verir peki? En fazla?
Bu abi diyorum ya sekiz ile on ton arasında yani yüzde yüz yapıyor. Baktığın zaman bir anormallik yoksa.
Evet. Şu an anormallik, tek anormallik içinden çıkan fazlalıklar.
Hiç fazlalıklar çok yani bilmiyorum şeyin hesabı ya. Nasrettin Hoca'nın hesabı.